Herkese Kocaeli Yuvacık Tınaztepe'den selamlar, saygılar. Bugün sizlere daha önceden tanıtımını yaptığımız Yuvacık Tınaztepe'de bulunan Aura Park projesinin tanıtımını yapacağız. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız yollarımız yapılmaktaydı. Evet, şu anda yollarımız yapıldı. Görmüş olduğunuz üzere. Yemyeşil doğası, tertemiz havası. Gelin sitemize hep beraber bir göz atalım. <clears throat> Evet. Sitemizde toplam 8 blok bulunmakta. Bunlar dörder blok şeklinde ayrılmış durumda. Şu üst tarafta gördüğünüz şu anda zoom yaptığım yer A blok, yani A giriş. Şu anda bulunduğumuz konum ise B giriş. Gördüğünüz üzere sitemizde güvenlik mevcut. Güvenlik sistemi mevcut. Siteye girişlerde kartlı ve kodlamalı sistem ile giriş yapabilirsiniz. Ben daha önceden kapıyı açtığım için şu anda giriş yapabiliyorum kolaylıkla. Gördüğünüz üzere sitemizin peyzajı bitmiş durumda. Yaşam başlamış durumda. Oldukça sessiz, sakin, tam kafa dinleyebileceğiniz bir mevkidir burası. Evet. Şöyle kabacana bir çekelim. Gelin satışa söz konusu olan dairemizi de hep beraber bir görelim. Evet. Dairemiz birinci kat, yani ara kattır. 95 metrekare 2+1 şeklindedir. Gene burada gördüğünüz üzere şifreli ve kartlı giriş söz konusu. Girişlerde dikkatinizi çekmek istiyorum. LED aydınlatmalar mevcuttur. Son derece şık. Evet, şu anda dairemize doğru yol almaktayız. Evet, dairemiz bu. Gördüğünüz üzere çelik kapısı mevcut. Hadi bismillah. Dairemiz 3 cephelidir. Görüntülü diyafon mevcut.
Tuvalet, banyo, ebeveyn yatak odası. Gördüğünüz üzere petek göremezsiniz çünkü bu dairemiz alttan ısıtmalıdır. Doğalgaz. Doğalgaz alttan ısıtma. Borular son derece sık döşenmiştir. Yani bu dairede herhangi bir şekilde ısınma problemiyle karşılaşmazsınız. Burası ebeveyn yatak odamız. Şöyle göstereyim sizlere. Burası bir diğer odamız. Evet. İlerleyelim. Mutfağı da göstereyim sizlere. Mutfak dolapları takılı. Evet. Burada bir alaturka tuvaletimiz mevcut. Ayrıyetten. Ve salonumuz. 95 metrekare, yani daire yapı itibariyle ölü alan yok denecek kadar azdır burada. Son derece kullanışlı, metrekaresine göre de son derece ferah bir daire. Evet, yeşil manzarasını da çekeyim sizlere. Gördüğünüz üzere peyzajımız bitmiş durumda. Yaşam başlamış durumda. Sizlere hem son derece güzel bir yaşam alanı sunmaktayız, hem de ileri, hatta bugüne yönelik de çok iyi bir yatırım argümanı vaat etmekteyiz. Balkonumuz. Şu karşı dairemiz de satılıktır. Orası da 90 metrekare 2+1. Evet. Şöyle. Detaylı bilgi ve randevu için tarafımla irtibata geçebilirsiniz. İsmim Hakan Özer. Telefon numaram 0532 207 86 34. Tekrar ediyorum, 0532 207 86 34. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.